Bir okulla konuşmaya geldikleri zaman o okulun bir web sitesine girmelerini, bu okulun ne tür özellikleri var ve neden bu okulla konuşmak istediğini öğrenciden duymak istiyorlar.
Hı hı.
Ee, öğrenci gelirken yanında nasıl bir başarıları var, ee, hangi konularda e, eğitim almak istiyor, nasıl meslek seçmek istiyor, bunları da karşısındakine anlatmasını istiyorlar. Velisi de gelirse her bir velisi ve öğrencisine yarım saat ayırmayı kesinlikle çalışmalı.
Yani önceden dersini çalışacaksın, hazırlanacaksın.
Kesinlikle çalışmalı.
Sende ne var, sizde ne var?
Evet.
Değil mi? İkisini mukayese edeceğiz. E, elli okulla. Peki e, ama e, çıktık geldik değil, randevu almaları lazım. E, tanışma günleri nokta com.
Evet, o siteyi de biraz anlatmak istiyorum. Sitede iki tane girdikleri zaman tamamen gençlere yönelik bir site bu. Ee, Avatar filminde iki tane ada var. Hı hı. Bu adalardan bir tanesi Kanada adası, hı hı. bir tanesi Amerika adası. Hı hı. Amerika adasını seçtikleri zaman karşılarına bir... E,
Önce o adaya bir tırmanacaklar.
evet, doğru. Yani sitede öyle bir animasyon da var, bravo. Ve e, adaya geldikleri zaman bir sınıfa gelecekler. Hı hı. Sınıfta öğrencileri görecekler. Öğrencilerin çeşitli düşünceleri var. E, kimisi sanat düşünüyor, kimisi spor, kimisi matematik düşünüyor. Bu düşüncelerden birisine tıkladıkları zaman karşılarına bir kütüphane gelecek.
Hı hı.
Kütüphanede çeşitli kitaplar var. Bu kitaplar buraya gelen okullar.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir okulu tıkladıkları zaman okulun genel bilgilerini bulabilecekler.
Hı hı. Peki ben oraya girip e, randevu alacağım. Peki bu randevu e, bu tanışma günleri için genel bir randevu mu, yoksa elli okulla birlikte hepsine e, konuşmak mümkün olmaz.
Evet.
Hani bana uygun olan ya da benim bütçeme uygun olan, benim işte yakınlık olarak bana uygun olan, onları seçip dört beş taneden de randevu alabiliyor muyum?
Kesinlikle alabiliyorsunuz. Biz her öğrenciye maksimum beş randevu ayarladık. Çünkü elli okulun hepsini görüşmeleri mümkün değil.
Ha, güzel. Mümkün değil tabii ki.
Ve etkin ve verimli bir görüşme olsun istiyoruz. Burada okulu tıkladınız ya.
Sözünüzü keseceğim burada. Hani beş tane değil de biz size yirmi beşinde de görüşebilirsiniz dedik. Orada şöyle bir sorunla karşılaşacaksınız. Biz de Amerika'da karşılaştık. Şimdi üçüncü günden itibaren okullar birbirine karışmaya başladı. E, okullar hani diyorsunuz ki önceki gün şu okula gitmiştik, o ama o okul nasıl? E, aklınıza hiçbir şey kalmıyor. Çünkü okullar birbirine o kadar çok benziyor ki hani böyle fotokopi gibi üst üste koymuşsunuz gibi e, var ama aklınızda hiçbir şey kalmıyor. Çünkü tek bir sistem kalıyor aklınızda. Hepsi birbirine benziyor.
Evet, belli bir yerden sonra bunları Amerikalılar blend olur, yani birbirine karışır derler.
Evet.
Gerçekten karıştırıyorsunuz. Ee, bunu yapmamaları için velilerimize önerimiz şu.
Hı hı.
Ee, orada belli okulları seçmeliler. Okulu seçtikleri zaman okulun profili karşılarına geliyor.
Hı hı.
Hemen altta birebir görüşmek ister misin diyor.
Hı hı.
İstanbul ve Ankara için iller var. Ankara seçiyor ve o okulun Ankara'da şu anda kalan boş saatlerini görebiliyorlar.
Hı hı.
Biz öğrencilere iki ile altı arası dedik.
Ha, çok güzel. Hı hı.
Mesela diyor ki evet, saat dört ile beş arası boşluğu var.
Uçaklarda online check-in yaparken <laughs> onun gibi.
Aynısı, aynısı.
E, yalnız e, şunu tekrar e, söyleyelim. Tanışma günleri nokta com'a tıklıyorsunuz. Orada e, Amerika e, okulları kısmına tıklayacaksınız. O adayı seçeceksiniz. Tıkladıktan sonra da bu elli okuldan beşiyle, tabii ki hangi beşiyle ön bir araştırma yapacaksınız. Size uygun olan şartlarınıza, beklentilerinize, belki e, il olarak, belki eyalet olarak, ondan sonra belki bütçe olarak onları seçeceksiniz.
Bu randevuyu almadan hani biz geldik görüşebilir miyiz? O şekilde olmuyor. Ama giderken de hazırlıklı olmak gerekiyor. Hani neleri soracaksınız, sizin neleriniz var. Bir portfolyo hazırlamakta da bence onlara çok önem veriyorlar.
Kesinlikle çok önemli.
Hani benim çalışmalarım, benim notlarım, belki benim referanslarım, ben ne yapmak istiyorum, bir kompozisyon. Buna çok önem verirler.
Çok iyi olur. Ee, bizim amacımız burada şu. Biz Türkiye'de çok iyi öğrenciler olduğunu düşünüyoruz. Ve Türk öğrencilerin bu okullara gitmelerine e, çok önem veriyoruz. Ve mutlaka gitmeliler. Çünkü bu okuldan mezun olan öğrenciler ileride Amerikan başkanı da olabiliyorlar. Çeşitli diplomatlar veya dünyanın en önemli iş adamları arasına girebiliyorlar. Fakat bu okulların görüşebileceği hiç Türk öğrenci yok.
Hı hı.
Yani hiç ileride sen şunu diyemiyorsunuz. Ben okulumda bir Türk arkadaşım vardı lisede diyemiyorsunuz. Hı hı. Bunu yapmak istiyoruz. O yüzden de e, iyi Türk öğrencileri oraya yönlendirmek istiyoruz.
Ayın on yedisinde o zaman Ankara'da e, öğleden sonra saat iki ile altı arasında randevu alarak e, Hilton Oteli'nde Amerika'nın en iyi elli okulunun beşiyle e, ama diğerlerinde tabii ki e, gezebilirsiniz, onlardan katalog alabilirsiniz, e, C D, D V D alabilirsiniz, bilgi sahibi olabilirsiniz.
Evet. Gezebilirsiniz.
En çok burslar konuşuluyor.
Evet.
Peki orada bursun şekli az çok belli oluyor mu, yoksa bu bir süreç gerektiren durum mudur?
Bu bir süreç gerektiriyor. Bu süreci de iyi yönetmeniz gerekiyor. Yani Global Ease, Amerika'dan bunları Türkiye'ye getiren kurum bu konuda çok etkili. Yani Global Ease'den iyi bir referans alabilirseniz, sizi tanırsa bu okullara girmenizde çok büyük etkisi olur. E, çünkü bu süreçte sizin notlarınız, bu alacağınız sınavdan alacağınız puanlar, çeşitli yaptığınız aktivitelerin, bu derecelerin sunulması, yazacağınız belli bir kompozisyon dediğiniz bir essay'in yazılması ve bunların hepsinin bir toplam haline getirilip bu okullara sunulması gerekiyor. Bu sunuş çok önemli.
Hatta ben size küçük bir ipucu vereyim. Öyle bir kompozisyon yazarsanız ama kendiniz yazın. Yani bir başkasına yazdırmayın, bir başkasına yazmayın. Kendi gönlünüzden, kendi elinizden, kaleminizden çıksın. Bu bile birçok dengeyi değiştirebilecek, dengeyi sizin lehinize değiştirebilecek önemli bir unsur gibi geliyor bana. Değil mi? O çok önemli.
Evet, çok önemli. Bu okulları aslında ne kadar istediğinizi siz onlara belirtmelisiniz. Yani bazen okullar diyorlar ki seni ben e, düşüneceğim senin hakkında diyorlar. Eğer öğrenci hayır ben senin okuluna gitmek istiyorum diye ek bir şey yazdığı zaman okul diyor ki ya bir dakika ya bak bu öğrenci beni ne kadar çok istiyor. Çünkü ben de bir okul olsam beni en çok isteyen öğrenciyle çalışmak istiyorum.
Bir e, küçük e, püf noktası daha diyelim. Ne olur ilk söz burs olmasın. Eğer siz iyiyseniz, iyiyseniz onu anında anlıyorlar. Zaten siz söylemeseniz de onlar teklif ediyorlar. Çünkü e, bu beş yüz dolayındaki öğrencinin zaten yüzde otuzuna, yüzde kırkına burs veriyorlar çeşitli oranlarda. E, yani bu, bunların imtina etmiyorlar çünkü e, başarıyı ödüllendiriyorlar. E, bu onlar için çok önemli bir unsur.
Yani burada kural şu. Önce öğrenci okula kabul edilmeli, hı hı. Ondan sonra burs konuşması hı hı. konuşulmalı. Yani şu anda sporculara da buradan bir mesajım var. Amerika'nın en iyi sporcularını yetiştiren okullar bunlar. Hı hı. Yüzme şampiyonlarını olimpiyatlara hazırlayan yüzmede bir numara okul da Türkiye'ye geliyor.
Baskette Amerika'daki en çok N B A öğrenci yetiştiren okul da Türkiye'ye geliyor.
Hatta bize çok ilginç geliyor, biraz da e, komik de gelebiliyor aslında. E, bir okul, iyi olan bir okul, hatta siz de onu vurgulamıştınız. Ben diyor sadece güreşte çok iyi olan öğrencilere burs vereceğim diyor. Yani güreşçi arıyor. Yani okul bunu istiyor.
Evet. Kesinlikle, yani bu bizi çok şaşırtabilir ama hı hı. Amerika'da güreş çok önemli bir spor. Ve güreşçi arıyorlar ve bulamıyorlar.
Ya da ben masa tenisçi olsam bana uygun olan bir okulda muhakkak vardır.
Kesinlikle var.
Değil mi?
Yani evet. Aslında yani badminton'da yapabilirsiniz, hı hı. koşabilirsiniz de. Yani sadece basket, yüzme, futbol değil. Hepsini yapabilirsiniz.
Esasında Göker Bey, e, siz çok daha iyi biliyorsunuz da burada özetlediğimizde şu var. Hep çeşitlilik aranılıyor. Yani öğrenci çeşitli ülkelerden olacak. Öğrencinin de çeşitli yönleri olacak.
Evet.
Yani sadece ders değil, sanatta olacak, sporda olacak, sosyalde olacak, o da olacak, bu da olacak, karakterli de olacak, kişilikli de olacak. Yani çok ve birdeki çok.
Aslında e, okuldaki kabul müdürünün yaratmak istediği şey burada şu. Sanki bir çiçek demeti yaratmak istiyor. Farklı renkleri bulundurmak istiyor.
Evet, aynen öyle. Aynen.
E, bunu için aslında Türkiye'ye geliyorlar.
Hı hı.
Ondan bir farklı bir rengi de kendi okuluna götürmek istiyor.
Ve bu e, elli tane okul ayın on sekizinde İstanbul'a geliyorlar. Bu kez on sekizinde.
Evet. on sekizinde de İstanbul'daki okulları gezecekler. Yine İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile beraber bir çalışma yaptık. İstanbul'daki okulları da gezecekler. Okulların yöneticileri de İstanbul'un her ilçesinden bir okul seçtiler. Hı hı. O ilçesindeki okullar da bir sonraki gün bu okullarla karşı karşıya gelip karşılıklı proje yapmak için bir araya gelecekler. Hı hı. Yani biz Türk devlet okullarının Amerika'daki bu Amerika'nın en iyi okullarıyla karşılıklı bir proje yapmasını istiyoruz.
Şimdi onlar e, ayın on sekizinde İstanbul'daki okulları tanıyacaklar. Türk eğitim sistemini tanıyacaklar. on dokuzunda öğlene kadar bizimkiler onları tanıyacaklar.
Evet. Evet.
E, ayın on dokuzunda yine saat ikiden altıya kadar bu kez de randevu alan velilere ve öğrencilerle yine yüz yüze görüşecekler.
ikiden altıya kadar. Kesinlikle.
Değil mi? Nerede görüşecekler?
İstanbul'da randevular İstanbul'da Hilton'da olacak. Hı hı. E, Hilton Oteli'nde. E, İstanbul'daki randevuların çok hızlı bir şekilde tükenme ihtimali var. Hı hı. E, İstanbul'dan dolayı. Hı hı. O yüzden bizim öğrencilere ve velilere tavsiyemiz hı hı. hızlı bir şekilde buradan randevu almaları. Hı hı. E, çünkü İstanbul'da büyük bir potansiyel olduğunu biliyoruz. Hı hı. Ve e, açıkçası İstanbul'daki randevularımızı daha da uzatmak istiyoruz. Hı hı. Gelen talebe göre. Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, ama ne olur e, ayın e, on yedisindeki Ankara'daki gidin tanışın. Yani illa gitmemiz şart değil ama gidelim. Hem tanışalım hem gidelim. Ayın on dokuzunda da İstanbul'da e, münhal yerlerimiz son derece az. E, muhakkak gidin tanışın. Ne olur bizim çok iyi öğrencilerimiz var. Burs da alırız. Ha, oranı ne olur orasını bilemeyiz ama gidelim öğrencilerimizi orada da okutmaya çalışalım.
Kesinlikle olabilir.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.
Ben teşekkür ederim.